Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Dıştan ben yediğim muz kabuklarının bu güzel çiçeğe besin yapacağım. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, girişimizi Eren'le yaptık. Ben sizlere bugün güzel bir muz kabuğundan besin hazırlayacağım. Sizlerin de evinizde vardır. Ağustos ayındayız. Artık çiçeklerimize şöyle yavaş yavaş besinler hazırlayıp verme zamanı gelmiştir. Sizler de hemen hazırlayın. 3 muz kabuğundan yapıyorum. Şöyle bir doğrama yaptım 3 muz kabuğuna. Hemen sürahiye alıyorum. Sürahimiz. Buna şöyle 1 litre su yeterli. 1 litre su doldurup geliyorum. Şöyle 1 litre olana kadar su dolduruyorum.
2 gün boyunca kabuklarımız bekleyecek.
Bir gün gördüğünüz gibi doğradık, su içerisine bırakmış olduğumuz muz kabukları bir gün beklettik. Siz bunu 4 gün, en çok 4 gün bekletin. 4 günden sonra sirkeye geçer, asidik olur. Bu da çiçeklerinize fayda yerine zarar verir. Köklerinin çürümesine neden olur. Bunun için bir gün ya da 4 gün bekletin. Şöyle görüyorsunuz 1 litre bu suyumuz. Şimdi bunu ne yapacağız dersiniz?
Şimdi muz kabuklarımızı süzeceğiz. Şimdi süzüyorum.
Dur ben tutayım. Süz bakalım. Yavaş yavaş dök. Dolup taşmasın. Dök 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 dökebilirsin. Bu suyumuzu süzdükten sonra tekrar kabuklar üzerine su döküp bunu 2 gün daha bekletip tekrar bir sulama daha yapabilirsiniz. Süzdük mü?
Süzdük.
Evet. Şimdi bu suyu ne yapalım? Üzerine tekrar su dolduralım. Ama biz ilk önce size sulamamızı göstereceğiz. 1 litreye 1 litre su ekleyeceğiz. Bunun yarısı zaten 1 litre. Üzerine tamamlayacağız ve sulamaya hemen geçiyoruz. Şöyle üzerini dolduralım. Rengimiz açılıyor. Bakın.
Bir şey söylemek istiyorum.
Tamamen şöyle doldurdum. Bu kalan kabuklarımızı ben de yine tekrar kullanacağım. Bakın daha renkleri bile kararmamış. Hiçbir çürüme yok. Bunları bekletebiliriz. 2 gün, 3 gün daha bekletip yine aynı renge oluşur. Çıkar yine su. Güzel olur. Ben atmıyorum. Bir kez daha bunu doldurup şöyle yine balkonumda ya da mutfağınızın bir kenarında bekletip süzerek çiçeklerinize verebilirsiniz. Büyük saksıda toprağa gömülebilecek bir saksınız varsa kabukları o toprağa da gömebilirsiniz. Yine doğal bir gübre olmuş olur. Bunu da yapın arkadaşlar. Hemen dolduralım. Ve çiçeklerimizi diğer sudan sulamaya geçeceğiz.
Şöyle bunu fazla doldurduk. Bunu o nedenle beklediğimizde bunu ayrıştırma yapmayacağız. Yani süzdüğümüzde inceltme yapmayacağız arkadaşlar. Fazla dolduğu için. Şöyle hemen sulamaya başlayalım.
Şimdi hazırladığımız gübreyi çiçeğimize döküyoruz. Şimdi menekşemizin alt tabağına döküyoruz.
Biliyorsunuz ki menekşe çiçekleri üstten göbekten sulanmaktan hoşlanmaz. Biz de Ağustos ayındayız. Oldukça sıcak bir aydayız. O nedenle ortadan sulayıp bitkinin buradan orta göbeğini yakmamak için ne yapıyoruz? Sulanmaya ihtiyacı olan çiçeğe gübre veriyorsunuz. Alttan döküyorsunuz. Şöyle tabağını dolduralım. Tabağımız gördüğünüz gibi doldu. Tabağımızı doldurduk. Şöyle bakın. Yaklaşık 3 dakika içerisinde bu suyu çekecektir. Kalan bardağımızdaki suyumuzu da çektikçe şöyle hafif hafif veriyorum. Bakın çekiyor. Hemen eksiltiyor. Eğer ki suya ihtiyacı varsa tabii ki bunu daha hızlı bir şekilde çekecektir. Çok fazla suya ihtiyacı yok. Bizimkine bu yeterli gelebilir de. Dökmek zorunda değilsiniz. Sulama şekliniz ve gübre hazırlama şeklimiz bu şekilde oluyor.
Şimdi biz menekşemizde gübre hazırladık. Siz de kendi çiçeklerinize gübre hazırlayabilirsiniz.
Evde böyle doğal çiçek besinleri hazırlayabilirsiniz. Biz Eren'le bugün muz kabuğu hazırladık. Gayet de güzel oluyor. Bakın biz şöyle videoyu çekerken bile eksilmiş. O suyu da alır. Dök Eren onu da. Video içerisinde bir menekşenin ne kadar saksı boyutuna göre ne kadar bir muz kabuğu suyu aldığını görmüş olun. Dök oğlum tamamını. Yani bir çay bardağı bu saksı için yeterli. Siz de saksı boyunuza göre suyu, verdiğiniz suyu arttırabilirsiniz. Umarım faydalı olabilmişizdir sizlere. Kanalımıza abone olmayı
Ve bildirim zillerini açmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmanız önemli arkadaşlar. Bize destek olmak istiyorsanız, kanalımızın büyümesine yardımcı olmak isterseniz. İyi seyirler dileriz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.